Yaşam Reçetesi'nden sevgiler efendim. Bugün yine canlı yayında karşınızdayız ve programımızda bugün çok değerli bir konuğum var. Diş hekimi Doktor Sayın Nihat Tanfer'le birlikteyiz. Ağız diş sağlığını konuşacağız. Özellikle sallanan dişleriniz varsa, hekimler size bu dişler çekilmeli diyorsa lütfen Nihat hocamızı bir kez daha dinleyin derim. Çünkü Türkiye'de kendisinin de yeni uyguladığı bir yöntemle, yani daha doğrusu kendisiyle Türkiye'ye gelmiş bir tedavi. Nasıl sallanan dişler çekilmekten kurtuluyor? Çünkü bunlar erken yaşta sizleri tehdit ediyor. Bu konuyu konuşacağız. Eğer ya ben protezimden çok şikayetçiyim, ne yapıştırıcı ne şu ne bu hiç kâr etmiyor, ben hiçbir şey yiyemez hale geldim, tamamen ne yaptırsam bol geliyor boğazıma, dişlerim yerinde oynuyor diyorsanız bunun için de bir çözüm var diş hekimliği konusunda ve eğer ağzında büyük bir oyuk oluştu, buraya da implant yapılamıyor diyorsanız yine bunu konuşacağız. Hem de vücudunuzdan hiç kemik ve kıkırdak doku almadan tamamen doğal ve dışarıdan uygulanan bir materyali konuşacağız. Evet, karşınızda doktor diş hekimi Sayın Nihat Tanfer hocamız. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok mersi. Gayet iyiyim.
Hocam şimdi ben başlıyorum ya, bir tabii giriş yapıyorum. O giriş daha uzayacak da. Hani dedim ki ben en flash başlıkları <laughs> seçeyim.
Evet, baştaki ana başlıkları konuşmakta fayda var.
Evet, ana başlıklar bile uzun sürecek de <laughs> bazılarını seçeyim dedim. Tabii hocam ama çok normal. Yani 1985'ten bu yana siz implantı yaptığınız için tabii doğaldır ki size soracağız bu soruları. Kime soracağız yani?
Yok, herkese sorulabilir. Artık herkes implantı biliyor. Herkes kendine göre bir yoğurt yiyor. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var.
Ya, mutlaka çok başarıyla uygulayanlar var ama hani siz Türkiye'ye ilk getirenlerden biri olduğunuz için.
Evet, ilk o bir avantaj tabii. Onun getirmiş olduğu tecrübenin verdiği bir rahatlık oluyor. Bu benim adıma kolaylık. Sadece ben değil, benimle birlikte olan ekip arkadaşlarım da bu konuda son derece uzman. 4 tane, 5 tane hekim arkadaşımız var bizim ekibimizde ve hepsi de kuralları, kaidelerine uygun olarak gayet güzel implant yapıyorlar. Artık implant Türkiye'de öğrenildi ve anlaşıldı. Eksik olan tarafı implantolojinin bence hastaların bilgilendirilmesinde eksikler var. Neden eksikler var? Çünkü hastalar implantın çok önemli bir çözüm olduğuna inanıyorlar. Halbuki implant eksik olan dişlerin yerine özellikle azılar bölgesinde destekleyici bir enstrüman. Ama zannediyorlar ki hani bir tane dişim çürüdü, bu çürüyen dişimi çektireyim ben hemen, onun yerine bir implant yaptırayım, bu iş bitsin. Çünkü öyle anlatılıyor. Ne olacak? Gelsen işte şöyle bir rakama 3.30 bir paraya şuraya bir tane bir implant koyalım. Ama ondan sonra problemler başlıyor. Bu yalnız Türkiye'de değil, yurt dışında da böyle. Ve yurt dışında da böyle olduğu için yurt dışından bir sürü hasta da Türkiye'ye geliyor. Sebebi de biz burada çok daha ciddi ve etik kurallara uyar şekilde hareket ediyoruz veya en azından etmeye çalışıyoruz diyelim. Türkiye'deki tababet, Türkiye'deki hekimlik dünya standartlarının üstüne çıkmış durumda. Ben diş hekimliği için söylüyorum ama genel tıp anlamında da buna baktığınız zaman genel tıp anlamında da gerçekten Türkiye çok önemli bir takım handikapları aşmış ve belirli bir yere gelmiş durumda. Bakın geçenlerde mesela Antalya'da çene ve yüz nakli birlikte yapıldı. Çene kemiği yapıldı. Bunlar Türkiye için hayal edilemeyecek olaylardı. Bırakın Türkiye'de yüz naklini, çene naklini, Türkiye'de böbrek nakli bile düşünülemiyordu vakti tarihinde. Çok şükür şu anda çok olumlu bir yönde Türk hekimliği ilerliyor. Tabii diş hekimliğinde bu da paralel olarak yürüyor.
Ama hocam tabii ki burada hakikaten yani şimdi elime vicdanıma koyarak söylüyorum. Hani sizler gibi çok değerli hekimlerin özverili çalışmasıyla oldu bu. Yani gerçekten.
Evet, biz
Bu bir gerçek yani.
tabii hayatta en zor şey biliyorsunuz ilk uygulamaları yapmaktır. İlki yapmanın zorluklarını en iyi ben bilirim.
Ben bilirim diyorsunuz.
Çünkü ilk yaptığımızda biz implantı olur mu canım ağza düşer deniyordu. 3 ay sonra dökülür deniyordu. 6 ay geçti, bir sene geçti.
Hocalarınız diyor muydu hocam öyle?
Tabii canım, demez mi?
Yani Nihat oğlum ne işin var gidip de implant öğreniyorsun, bu ağza <laughs> düşer buruna düşer deniyor.
Evet, çok çok sevdiğim, saydığım, saygı duyduğum hocalarım vardı ben üniversitede asistanlığım yıllarında. O hocalarımız da o zamanlar öyle düşünüyordu. Çok şükür şimdi hepsi implant yapıyorlar. <laughs> Gerçekten öyle. Ben implant yaptığım zaman benim implant yaptığım hastalarımı çağırıp gel şunun da bir röntgenini ben de çekeyim diyen hocalarımız vardı. Sonradan en iyi implantolog olduklarını söylediler ama her şey kendi mecrana, kendi kanalına dönüyor. Hiç kimse bu konuda ben en iyisini yapıyorum diye iddia edemez ama hekim olarak bizler en iyisini yapmakla mükellefiz. Elimizden gelenin en iyisini yapmakla. Çok sevdiğim bir profesör vardır, Amerikalı Profesör Archer. Onunla konuştuğumuzda şöyle bir deyim kullanmıştı. Bizler dedi hekim olarak sevaplarımızla günahlarımızı bir teraziye koyuyoruz. Sevaplarımız biraz daha ağır bastığı için bu işi yapıyoruz. Yoksa hiç kimse sütten çıkmış ak kaşık değil. Herkesin yaptığı uygulamalarda zaman zaman iyi olmayan, yanlış olan şeyler oluyor. Biz hekimler de o yapılan hatalı uygulamaları düzeltmekle mükellefiz.
Elimizden geldiğince de düzeltmeye çalışıyoruz.
Şimdi hocam burada yabancı hekimler demişken tabii onlar içinde de iyileri vardır. Türk hekimler kadar olamasalar ama hakikaten çok kötüleri de var. Yani şimdi mesela hani geçenlerde benim bizzat tanık olduğum bir hasta bizzat ve kendisiyle de konuştum. Ya Almanya'da diş yaptırmış, implant, pardon yani diş halk arasındaki tabirle implant yaptırmış.
İmplant.
İmplant burun boşluğunun içinde.
İki tane, evet.
İki tanesi. Ya hocam nasıl oluyor? Yani bunu hani sizle de paylaştık durumu.
Üstelik bunu yapan da bir Alman profesör.
Ha yani bir Alman Alman kendisi ki ve dişçilikte de Almanlar bir zaman iyiydilerdi yani.
İşte Almanlar yanlış yapmıyor mu?
Ay tabii yapıyor da.
Almanya'nın hayatına bakın, siyasi ve ekonomik hayatına bir sürü yanlışları var Almanlar.
Tabii bir de profesör yani hocam diyorsunuz yani.
Ama şimdi bakın, profesörlük bir ünvan. Aynı orduda bekleyip de yarbay, albay, general olduğunuz gibi.
Abi yola çıkınca zaten oluyorsunuz yani.
Tabii yani bunu bekliyorsanız, üniversitede o sabrı gösteriyorsanız, o kliklerin içerisinde bulunabiliyorsanız tabii ki hakkınız olan akademik çalışmayı da yapıyorsanız profesör oluyorsunuz. Ha, bazıları da olmuyor. Bak şekil A mesela. <laughs> Evet, çünkü ben o format içerisinde ısrar etmedim.
O sizin tercihiniz hocam yani. Doktorluktan ayrıldınız siz.
Çünkü o artık işin önemli olan doktorasını bitirmektir. Ondan sonraki ünvanlar, doçentliği, profesörlüğü o kanunlar muhaceyesinde bize izin vermedi.
Zaten doçentliğiniz falan yakındı yani.
Vermeyince biz de 12 Eylül ZD olarak ayrıldık.
Her şerde bir hayır vardır. Boş ver hocam.
Öyledir, öyledir. Ama şunu söyleyeyim, yani hiçbir hekim bilerek yanlış bir şey yapmaz. Ama yaptığını düzeltmekle yükümlü. Yani şimdi burnunun içine iki tane implantı hastanın koyuyorsanız ve bunu hastanın anlaması tabii ki mümkün değil.
Hocam siz görünce şok geçirmediniz mi yani?
Geçiriyorsunuz tabii, gördük. Hastanın burnunun içinde iki tane implant, bunu hastaya söyledik. Hasta dedi ki ben gideyim Almanya'da ne yapacağımı biliyorum. Ama neticede sizden de bir yardım istiyor. Bana diyor diş yapın, ben perişanım aylardır ve o adamlara gitmeyeceğim. Adamlar implantları yapmışlar, ikisi burnunun içerisinde, burun boşluğunun içinde. İşte bir tanesine.
Evet. Zaten orada ben konuştum. Hanımefendi de inanamadı ki röntgeni görünce ancak kadıncağız şey yaptı yani.
Evet, ama şunu söyleyeyim.
Yani.
Hastalar tabii ki yapılan işi bilmezler, kullanılan malzemeyi bilmez.
Tabii.
Bana gelir sorarlar bazen, efendim ne marka implant yapıyorsunuz? Siz marka implanta değil, yaptırdığınız yere öncelikle güveneceksiniz. Bu ne kadar bunun arkasında duruyor bu klinik? Ne kadar zamandır var? Önemli olan o. Hekime inanıp güveneceksiniz. Çünkü o hekim belirli bir markaysa zaten o markayı devam ettirmek zorunda. Ha, bir sorun varsa da o sorunu çözmekle mükelleftir.
Tabii kesinlikle. Peki hocam şimdi İzleyicilerimizin ilgisini çeken ve başta da duyurduğum gibi, şimdi bir kere dişler çekildikten sonra orada bir erozyon meydana geliyor. Yani kemikte bir erime meydana geliyor.
Tabii oturuyor.
Evet, ekranda da görüyor izleyenlerimiz. Ve bu bazen birkaç diş olduğu zaman böyle bir oyuk oluşuyor, bir çukur oluşuyor.
Bazen çekildiği zaman bazen ihmal sonucu oluyor. Yani alt çenesinde veya üst çenesinde ağzında köprüleri var. Ama o köprülerin fonksiyonel olduğunu hasta zannediyor. Biz ihmal eden bir milletiz. Hani 6 ayda bir senede bir gideyim de kontrol ettireyim yok, röntgen çektirmiyor ve bir bakıyor ki orada kemik kalmamış.
Tabii canım, nerede?
Ondan sonra da geliyor, efendim bize implant yapın. Tamam yapalım ama kemik yok. Kemik yapmak lazım veya kemik dokusunu bir yerden bir yere taşımamız lazım. Ya üst çenedeyse sinüsü açacaksınız, sinüse kemiği koyacaksınız. O zaman da oklüzyon farklı bir boyuta gelecek. Veyahut da işte bizim uyguladığımız box tekniği uygulayacaksınız. Alt çenede ise, alt çenede gidecek hiçbir yeriniz yok. Çünkü alt çene siniri zaten sizin hareket alanınızı kısıtlıyor. Yapma şansınız kalmıyor. Ha burada ne yapmak lazım? Oraya kemik grefi koymak. İsterseniz bunu kalçasından alırsınız hastanın, ister bacağından alırsınız. Tabii bunu yaparken hani Hipokrat'ın bir lafı var. Primum nil nocere diyor. Önce zarar verme. Yani adama diş yapıyorsun ama bir taraftan kalçasında topallayarak geziyor. Şimdi bu veya bacağından kemik alıyorsun. Bu pek benim anladığım hekimlik kurallarına uymuyor. Veya ben öyle bir terbiyeden geliyorum diyelim. Onun için ona nasıl bir çözüm üretiriz derken işte bu arada 2 sene öncesinde başlayan bu box teknik operasyonlarının gerçekten bir kurtarıcı olduğunu ben kendi branşımda gördüm. Tabii bu sadece kemik yapılması ile değil, aynı zamanda özellikle periodontal problemi olan, sallanan dişleri olan hastaların dişlerinin kaybedilmesi ve onun yerine de diş çekilerek implant yapılması formasyonunu öneriyorlar hastalara. Şimdi bunları nasıl kurtarabiliriz, ne yapabiliriz? Tabii ki çalışan ekipler bunları bir şekilde bulmuşlar. Tabii biraz da hekimlerle kaim bir şey. Yani siz kendi tecrübe, bilgi ve becerilerinizi konmuş olan bir takım kuralları onlara uygulayarak veya o aldığınız kuralları hekimliğinizin becerisiyle genişletme şansına sahipsiniz. Mesela diş eti problemi olan ve genç yaşta dişsiz kalma ihtimali olan hastaların bugün bazılarının kabul edip de inanıp da yaptıran hastaların dişleri kurtuldu. Şu anda hemen hemen 6-7 ay geçti. Dişlerdeki sallantılar geçti, iltihaplanmalar geçti. Niye? Biz bunları küvete ettik, temizledik, belirli operasyonları yaptık. Diş etlerini belirli bir yere getirdik ve şu anda bu hastalar periodontal problemlerinden, diş eti problemlerinden kurtuldu bir ölçüde ve dişler de ağzında kaldı.
Kesinlikle. Hocam burada şimdi box tekniğini isterseniz konuşalım. Bu arada siz geçen programımızda geldiğiniz zaman annem izlemiş, diyor ki ah Emel diyor keşke o zaman o teknolojiler olsaydı. Çünkü 35 yaşında bütün dişlerini o da bu sallanma ve kistler yüzünden kaybetmiş. Keşke dedim olsaydı o zaman o yine yapılabilir.
Gene yapılabilir yani, kadınlar 35'in üstüne çıkmıyor benim bildiğim.
<laughs> Evet.
Çok ileri geçmemiş sayılır yani.
Ben de tabii 5 yaşında olduğumu düşünürsek doğrudur. <laughs> Şimdi hocam bu şeyin başını alabilirsek, animasyonun başını alabilirsek. Şimdi özellikle bu diş, çene kemiğindeki alt ve üst fark etmez değil mi? Şimdi şu burada duralım bir.
Yok.
Hocam bir çene kemiğinin bu hale gelmesi için neler olması lazım?
Şimdi bakın, burada normal kemik seviyesinin şurada olması lazım.
Hı hı.
Şimdi burada olmayan bir kemik seviyesi birkaç sebeple erir. Ya çene kemiğinde basit görünen bir basınçla burada aşırı derecede kemik kaybı oluşur. Veyahut da burada bir protez vardır. O protez iyi bakılmamış veya iyi uygulanmamışsa o zaman ne olur? Burada dişlerden intikal eden problem periodontal yolla çene kemiğine yansır. Yansıdığı zaman buradaki kemik yavaş yavaş erimeye başlar. Bu sadece burası için değil, bütün dişlerimiz için geçerlidir.
Hı hı.
Diş kayıplarının altında bu yatar. Ha bunu ihmal etmişse ve bu kadar da kemik kaybı olmuşsa alt çenede,
Ki bunlara rastlanıyor mu hocam? Bu pozisyonda gelen hasta çok oluyor mu?
çok, çok tabii. O kadar çok ki tahmin edemeyeceğiniz kadar.
Yani herkese ben buradan diyorum ihmal ediyoruz diye de hepimiz yani bende de var o ihmalkarlık ve hata yani.
Ve bu çok genç yaşta olan bunlar. Mesela zannetmeyin ki 80 yaşında bir hasta böyle geliyor. 45 yaşında, 44 yaşında, 50 yaşındaki çok genç insanlarda ne yazık ki böyle kayıplar var.
Gerçekten böyle boşalmış.
Tabii tabii.
Buna hiçbir şey yapılamaz şu anda yani. Yani normal sizin
Yok, yapılır. Şöyle bir şey yapılır. Buraya bir damak protezi yaparsınız. Kocaman bir protezdir.
ha bütün böyle.
Evet, atnalı gibi takarsınız hastanın ağzına. O hasta onunla ne derece rahat eder? Artık o ayrı bir şey. Ama günümüz 21.
Tabii.
yüzyıl insanların daha rahat ettiği, daha sabit protezi kullanmak istediği bir dönem. Daha estetiğine önem verdiği, daha fazla konforu arzu ettiği bir devri yaşıyoruz.
Tabii.
Tabii bu çok konforsuz ve rahatsız bir protez. Ama buraya sabit protez yaptığınız zaman implant yaparak o hastanın ağzından çıkmayacak, oynamayacak, kendi dişi gibi yemek yiyecek. İnsanlar haklı olarak bunu tercih ediyor. Yalnız